Cyberoam U T M cihazı kurulumuna hoş geldiniz. Default I P'miz yüz yetmiş iki on altı on altı on altıdan bilgisayarımıza LAN ağ bacağından bağlandık. Sonra herhangi bir tarayıcı, Internet Explorer, Chrome ya da Mozilla gibi browserların birinden bağlanarak Cyberoam'un default, yani varsayılan arayüzüne erişiyoruz.
Anne kaç? Ben doksan demiştim.
Evet. <clears throat> Admin, admin default şifresiyle girişimizi yaptık. Önce sihirbazdan cihazımızı kuracağız. Fakat bize gerekli olan şeyler nedir? Mevcut kurulum yapacağınız içerideki iç I P bloğunu öğrenmeniz ve eğer bir A D S L internet bağlantısı üzerinden kurulum yapacaksanız A D S L kullanıcı adı ve şifresi bilgileri gerekmektedir. Burada, e, arayüzünde gelen, e, ekranda sağ üst köşede Wizard sekmesini tıklayarak ilk kurulumumuza başlıyoruz. Buradan Start diyoruz. Bridge Mode mu Gateway Mode mu diye soruyor. Bridge modu genelde biz, e, mevcut yapıda bir herhangi bir firewall varsa demo olarak konumlandırdığımız kurulumlarda Bridge modu seçiyoruz. Bridge modda neleri kaybediyoruz? Bridge mode olarak konumlandırdığımızda, e, High Availability H A, yani iki tane cihazın aktif aktif ya da aktif pasif çalışmasını sağlayamıyoruz. D H C P server olarak kullanamıyorsunuz ve V P N'ler internet Cyberoam'da sonlanmadığı için V P N'leri kullanamıyorsunuz. Biz buradaki basit yapıda, e, Cyberoam'u Gateway modda kuracağız. Gateway modda kurmadan önce A D S L modemimizi bridge moda alarak, yani köprü modunu alarak bütün, e, D H C P, firewall ve N A T özelliklerini, port yönlendirmelerinden kastediyoruz. Onları kapatarak sadece bridge modda modem yapılandırdıktan sonra Cyberoam'la gerekli bağlantısı yapılır. Evet, öncelikle iç bacağımızın I P'sini yapıyoruz. Bizim buradaki lokaldeki I P bloğumuzun şeyi on bir bir bir. Subnet iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır, zone bacağı da LAN. Burada Cyberoam'da bütün portları A, B, C, D, büyüyen cihazlarda daha fazla port sayısı var. İstediğiniz portu LAN, W A N, D M Z olarak yapılandırabilirsiniz. Buradaki üst taraftaki Next butonuna basıyoruz ve P P P O E kısmına gelip burada A D S L internet seçip A D S L kullanıcı adımızı ve şifremizi yazıyoruz. Next. C portunu genelde sunucuları D M Z olarak kurarken yapılandırıyoruz. Eğer herhangi bir şekilde C portuna bir yapılandırma yapmayacaksanız size tavsiye edilen None yapmaktır. Çünkü hani fiziksel olarak kötü niyetli arkadaşların kablo takarak ulaşmasına engel olmamız gerekiyor. Yine D portunu burada es geçiyorum. Eğer isterseniz D portuna da e, tavsiye edilen şudur. Ortamınızda bir wireless kablosuz ağ yayını yapıyorsanız misafirlerinizi bu farklı bir bacağa bir access point bağlayarak burada farklı I P bloğuyla yapılandırabilirsiniz. Örneğin yüz doksan yüz altmış sekiz beş nokta bir iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. Ne yapıyorum? Gelen misafirleri de ben izole etmiş olacağım. Burada D N S'leri seçiyoruz. Son dönemlerde Google D N S'leri sorunlu biliyorsunuz. O yüzden Türk Telekom'un hepimizin bildiği yüz doksan beş yüz yetmiş beş otuz dokuz ve otuz dokuz kırk D N S kayıtlarını giriyoruz ve ileri diyoruz. Burada <clears throat> sadece monitör mü, genel internet policy ayarları mı yoksa strict internet policy mi? Biz burada her zaman genel internet policy seçiyoruz ve ileri diyoruz. Notification yani cihazın rapor özetleri ve cihazla ilgili bir mail attırmak gerekiyorsa burada mail adresimizi yazıyoruz. Nedir? Serdar Aydemir et lityum nokta com nokta tr. Mail adresinizin I P'nizi yazarsınız. Şimdilik ben burayı yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir olarak geçeyim.
Evet. Aşağıda next diyoruz. Ve cihazımın son aşamasına doğru yaklaşıyoruz. Burada Avrupa, İstanbul'u seçeceğiz. Bölgesel ayarlar önemli çünkü e, burada biliyorsunuz tarih ve zamana göre log tutulduğu için bölgesel ayarları unutmamak gerekiyor. Bu yüzden sihirbazdan kurulumun faydası bu. Sihirbaz olmadan da kurulum yapabilirsiniz. Ancak e, dediğim gibi buradaki yaptığınız birçok şeyi tek tek elle tanımlamanız gerekiyor. Cihazla ilgili bütün konfigürasyonu tamamladıktan sonra size şöyle bir özet tablo gelir. Burada kontrol etmeniz istenir ve eğer doğruysa finish'e basarak cihazımızın ilk kurulum sihirbazını başlatmış oluyoruz. Cihaz bir yaklaşık beş dakika ile on dakika süren arada kurulumuna devam edecek. İkinci aşamada görüşmek üzere.